Piyasada her gün size söylediğim bu sona geldik olayı birazcık vücut bulmaya başladı. Ama piyasa hala yatay fiyatlanmaya devam ediyor. Ama bu sona gelme durumu piyasada yükselişlerle değil, düşüş trendinin sonuna ulaşmamızla alakalı bir durum. Şimdi dört saatlik periyotta piyasada yatay bir süreç karşımızda olmaya devam ediyor ve bu süreçte işleme girmeyi planladığım yerlere kadar hala beklemeye devam edeceğim. Aksiyonlarımda herhangi bir değişim söz konusu olmayacak. Sadece Bitcoin tarafına da bakmıyorum. OTHERS tarafına baktığımızda güzel bir yükselişle karşı karşıyayız şu anda. Şimdi bu yükseliş için uygun bir bölgeye geldiğimizi gösteriyor bize. Total grafiğinde ve total üç grafiğinde olmayan bir pozitif ayrışmayla karşımızda duruyor. Ve Bitcoin'de pozitif küçük bir hareket burayı gerçekten çok sert yukarı yönlü itecektir. Bu açıdan OTHERS tarafına yavaş yavaş odaklanmak durumunda kalabiliriz. Şimdi Bitcoin'de son durum, düşüş trendini kırılım sonrasında küçük bir retest alıyor. Bu da güzel ve yükseliş trendinin altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Yani uzun vadeli yükseliş trendinin üstüne hala atamadık. O sebeple retest alanından ben işlem almaktansa yukarıdan işlem almayı yine tercih edeceğim. Her zaman defansta durmaya devam ediyorum. Yani birçok piyasada işlem yaparken bu kadar hassas değilim ama kripto piyasasının özel bir durumu var biliyorsunuz. Ekstrem şekilde manipülatif ve yükselişlerde ve düşüşlerde çok geniş bir hareket alanı var. Yani bir anda yüzde onluk yirmilik hareketler yükseliş yönlü de düşüş yönlü de karşımıza çıkabiliyor. Bu açıdan ekstrem şekilde dikkat etmeye devam edeceğim. Daha geniş bir perspektifte baktığımızda Bitcoin tarafında yükselen kanal içindeki fiyat hareketi devam ediyor ve bu kanalın alt bandından iki kere daha önce sektik ve bu ikisinde de üst banda kadar geldi. Ve şimdi tekrar yukarı yönlü bir hareket söz konusu olursa kanalın üst bandı doksan altı bin altı yüz seviyesinde. Takibimizi de buna göre yapalım. Ve yine günlük grafikte dikkat ediyorsanız çok kritik bir noktadayız. Düşüş trendini kırmış ve sadece şu anda uzun vadede takip ettiğimiz bu yükseliş trendinin üstüne atması kaldı. Bundan sonraki süreçte ne olacağını tabii ki birlikte göreceğiz. Piyasa şu anda sığ, hem pazar günü olmasıyla alakalı hem de yılbaşına çok yaklaştığımız için piyasadaki bu hacim düşüşü normal ve birkaç gün daha sürmesi de normal. Zaten yeni yılın başlamasıyla birlikte hem önümüzdeki yılla ilgili beklentileri hem de bir önceki yılla ilgili genel bir değerlendirme yapacağız. Şimdi dört saatlik periyotta tekrar C M E vadeliler tarafına baktığımızda burada bir değişim söz konusu olamaz çünkü Chicago borsası kapalı. O sebeple burayı direkt olarak atlıyorum. Bitcoin dominans tarafında arkadaşlar çok güzel bir geri çekilme var ve burada bir çift dip oluşmuş gibi görünüyor. elli dokuz elli üç seviyesinin aşağı yönlü kırılması halinde karşımıza güzel bir hedef çıkıyor. Yani bu kırılımdan sonra satışın derinleşme ihtimali de yüksek gibi görünüyor. Yani bu seviyelerin kırılması sonrasında satışın derinleşme ihtimali karşımızda duruyor. Şimdi zaten OTHERS grafiğini analiz ederken direkt olarak altcoin'lerle ilgili bir değerlendirme yapmış olacağız. Birazdan oraya geleceğiz. Şimdi U S D T dominans tarafına baktığımızda burada özellikle günlük grafikte bakmak istiyorum. Bu şekilde uzun süredir takip ettiğimiz bu yükselen kanalın kırılım anında olabiliriz. Bunu da yakından takip etmemiz lazım. Pazar günü olduğu için hacim düşük kripto piyasasında ama dikkatle takip ettiğimiz zaman kırılımın yavaş yavaş gelmekte olduğunu da görüyoruz. Şimdi burada bir direnç alanı var. Bu kırmızıyla gösterdiğim direnç bölgesinin üstünde de altı elli üç seviyesi var. Direnç bölgesini tek bir rakam olarak söyleyemem. O sebeple burada ekrana bakmanız gerekiyor. Olur da bu seviyeler aşılırsa zaten Bitcoin'de de seksen beş bin altı yüz seviyesi kırılacağı için çok riskli bir alan karşımıza çıkmış olacak. Burada kritik olarak altı yirmi iki seviyesini takip edeceğiz. Çünkü burada bir kırılım ve sonrasında retest olabilir ya da bir ihlal olabilir. Ama altı yirmi iki desteği aşağı yönlü kırılırsa geri çekilmenin devam etme ihtimali de karşımıza çıkmış oluyor. Total grafiğine baktığımızda şimdi bulunduğu nokta itibariyle zaten takip ettiğimiz bir yükselen kanal vardı. Bu yükselen kanal içindeki fiyat hareketi devam ediyor ve günlük grafikte baktığımızda uzun vadede takip ettiğimiz yükselen kanalın şu anda an itibariyle dışında fiyatlanıyoruz ve Bitcoin tarafında bir küçük yükseliş daha olduğunda muhtemelen total grafiğinde de tekrar bu yükselen kanal içinde fiyatlanmaya başlayacağız. Burada takip ettiğimiz bu yükselen kanalın orta bandı ve üst bandı da zaten direnç olarak bizi karşılayacaktır. Ve şu an an itibariyle baktığımızda iki nokta doksan altı trilyon dolar seviyesi direnç olarak karşımızda duruyor. İlk direncimiz burası. Bu seviyeler üstünde zaten takibimiz kolaylaşacak. Total üç tarafına baktığımızda şimdi burada Bitcoin ve Ethereum dışındaki tüm altcoin'ler var ve burada da bir miktar yükselişle karşı karşıyayız. Bu şekilde takip ettiğimizde, yani dört saatlik periyotta takip ettiğimizde daha sağlıklı olur. Bu şekilde yeni bir trend takip edilebilir. Bu trende retest'e gelmesi normal bir fiyatlama olacaktır. Gelecek demiyorum ama gelme ihtimalini de göz önünde tutmamız gerekiyor. Ve şu anda en önemli grafiğimiz OTHERS grafiği. Burada takip ettiğimiz bu direnç alanının yukarı aşması sonrasında burada çizdiğimiz bir trade alanımız vardı ve bu alanda trade etmeye başlayacağımızı söylüyorduk. Lakin şimdi burada Bitcoin'in yükselişiyle birlikte bir yükseliş bekliyordum ben. Ama Bitcoin önemli direnci şu anda aşmadığı için, yani hala yükselen trendin an itibariyle altında fiyatladığı için çok fazla risk almamayı yine tercih edeceğim ve buradaki bu alanda daha sağlıklı işlemler kovalamaya çalışacağım. Tabii ki yakından bakmamız gereken altcoin'ler var. Bunlara bugün tekrar bakmaya çalışacağım zaman buldukça. Buradaki altcoin'lerdeki pozitif ayrışmaları yakalamaya çalışacağız. Lakin pazar günü olduğu için hacim düşük ve bu hacim düşüklüğü sebebiyle piyasada çok ciddi hareketler de olmayabilir. Ama her halükarda buradaki hareket gerçekten çok pozitif bir ayrışma olarak karşımıza çıkıyor. Bir miktar geri çekilme sonrası yeni bir yükseliş dalgası da başlatabilir. Bunu yakından takip edeceğiz. Yani bu şekilde bir hareket söz konusu olabilir. Şimdi Ethereum tarafına ve yorumlarda yazdığınız altcoin'lere hızlıca bakalım. Ethereum'da bir düşüş trendi takip ediyorduk. Bu düşüş trendini hala yukarı yönlü kırmadı. dört saatlikte bir iki gün içinde oluşturulmuş bir düşüş trendi. Yani çok çok kısa vadeli. Şimdi ben kendi adıma Ethereum'da buralarda işlem yapmamaya devam edeceğim. Burada muhtemeldir ki bir fincan kulp formasyonu çıkaracak. Bu fincan kulp formasyonunu da işleme giriş için takip etmeyeceğim. Kırılım sonrasında yukarı yönlü bu belirlediğim noktalardan işlem yapmayı tercih edeceğim. Daha burada sadece tek bir işlem sembolü bırakayım. Bu şekilde takip etmeye çalışacağım. Herhangi bir değişim söz konusu değil. üç bin altmış bir seviyesi önemli. Bu seviyeden gördüğünüz gibi sürekli olarak red alıyor ve bu seviyeyi aştığında da üç bin altmış bir seviyesi destek olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda direnç olarak karşımızda, bu direncin aşılmasıyla birlikte momentumu takip etmeye başlayacağım. Şimdi bulunduğu fiyattan bu dirence kadar zaten bir miktar yükseliş ihtimali de var. yüzde dörtlük bir yükseliş. Day traderlar bununla ilgili bir değerlendirme yapabilir kendi içinde. Ama ben kendi adıma bir miktar yukarı yönlü hareket beklemeyi tercih edeceğim. Şimdi daha önce yorumlarda yazdıklarınıza bakalım. iki üç gün önce seyahat ettiğim için birazcık gecikti ama yine de piyasanın geneli zaten yatay fiyatlandığı için çok da ekstrem bir değişim söz konusu olmadı. Burada Bless Coin var ve burada bir düşüş trendinin kırılımının geldiğini görüyoruz.
Daha yakından baktığımızda çok daha net şekilde bir retest aldığını da gözlemleyebiliriz. Hacimsiz olan coinler hiç hoşuma gitmiyor biliyorsunuz. Bunu her zaman bu sorduğunuz sorulardan sonra mutlaka belirtiyorum. Lakin burada ben açıkçası kırılım ve retest gelmesine rağmen işlem almaktansa burada birkaç kez test edilmiş bu direnç alanını, yani sıfır nokta sıfır yüz yirmi üç seviyesini yukarı yönlü kırmasını beklemeyi tercih ederim. Ki kırılımdan hemen sonra değil, bir miktar momentum kazandıktan sonra işleme girmeyi tercih ederim. Yani burada muhtemelen bir iki tane iğneleme hareketi söz konusu olacak. Bu iğneleme hareketleri sizi terste bırakmak için içeri alma operasyonlarıdır. Bir geri çekilme sonrasında sizi birazcık bıktırıp ondan sonra tekrar yukarı yönlü bir hareket olabilir. Yani şu şekilde bir senaryo karşımıza çıkabilir. Bir iğneleme hareketiyle aşağı yönde gelir ve birazcık sizi aşağıda oyaladıktan sonra bu alanı tas tamam kırar. Sonrasında retest ve yukarı yönlü hareket. Buradaki bu simülasyonda, yani bu senaryoda işleme giriş alanı olarak benim şahsi olarak takip edebileceğim yer bu şekilde bu alan ve direnç alanında da işlemden çıkmayı tercih ederim. Yakın stoplu şekilde takip ederim. Tabii ki kendi adıma ben burada işleme girmem. Daha yüksek hacimli coinleri tercih ediyorum ve her zaman daha yüksek hacimli finansal enstrümanları tercih etmeye devam ediyorum. Çünkü bizim birinci önceliğimiz paramızı korumak. İkinci olarak da o parayı arttırmak. Şimdi burada bu senaryonun dışında direkt olarak yukarı yönlü bir hareket de olabilir. Bu da başka bir senaryo olarak karşımıza çıkıyor. Yine de buradaki iğneleme hareketlerinde içeri alınmamak adına bir miktar momentumu takip etmeyi tercih ederim. Yani bir miktar yükselişi tercih ederim. Virtual tarafına bakalım. Bunun nasıl okunduğunu bilmiyorum ama virtual demiş olayım. Bu şekilde bir alçalan kama formasyonu var. Kırılımının yavaş yavaş geldiğini söyleyebiliriz ve burada yine momentumu takip etmek için bu şekilde takip alanı karşımıza çıkıyor. Burada bir tobo formasyonu çıkmış zaten ama piyasada hacim olmadığı zaman tobo formasyonları bu şekilde yataya bağlıyor. Hatta bazıları yatay satıcılı fiyatlanıyor. Ama şu anda takip edilebilecek bir durumda değil. Yani buradaki fiyat yapısı bu tobo formasyonunun psikolojik altyapısını bozmuş gibi görünüyor. Ben burada işleme girseydim işleme giriş için sıfır yetmiş üç seviyesinin yukarı yönlü aşılmasını beklerdim. Formasyon hedefleri kripto piyasasında çok yüksek oluyor arkadaşlar. Çok yüksek derken şunu kastediyorum. Bu şekilde yüzdesel olarak baktığımızda gördüğünüz gibi yüzde ellilik bir yükseliş var ve tek bir işlemde yüzde elliye gelmesini beklemek zor. Tek bir mumda da gelebilir, aylarca da bekletebilir. O sebeple kripto piyasasında bu şekilde yüksek hedefli olan formasyonlarda kırılım geldikten sonra birçok işlemle destekten alıp dirençten satarak ana hedef noktasına doğru takip etmeyi ben tercih ediyorum. Bu coin'de sıfır yetmiş üç seviyesi üstünde işlem alacak olsaydım bu şekilde sıfır altmış dört doksan dört seviyesi altında kalması halinde kesinlikle stop olurdum ve yeniden sıfır yetmiş üç seviyesi üstüne çıkana kadar tekrardan giriş yapmayı da düşünmezdim kendi adıma. Tabii ki bu alandaki fiyat yapısını da takip etmek gerekli. Yani sıfır yetmiş üç üstüne tekrardan çıkış yaptığında bile girmememe sebep olacak bir fiyatlanma burada varsa o zaman tabii ki işleme girmem ve böyle bir durumda sayısız ihtimal var arkadaşlar. Yani şu olursa işleme girmem diyebileceğim yüzlerce senaryo var.
O sebeple stop olunması halinde yeniden tas tamam bir analiz yapılması gerekir. Bonk tarafına bakalım. Şimdi Bonk'ta da trendin kırıldığını görüyoruz. Others tarafındaki yükselişle birlikte zaten buralarda da yükseliş olması çok normal. Hacimsiz olduğu için burada da yine işleme girmem ama bu şekilde bir düşüş trendini de kırdığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ve işleme girecek olsam direnç kırılımından sonra işleme girmeyi tercih ederim burada da. Bu şekilde direnci belirtmiş olayım. Bu direncin kırılımı sonrasında ki Bless tarafında dikkat ederseniz bir işleme giriş alanı olarak bu şekilde iğneleme ihtimalinden bahsetmiştim. Bonk tarafında bunun bir örneğini görüyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi direncin hemen üstüne bu şekilde bir iğneleme hareketi yapmış. İşte bu iğneleme hareketiyle sizi içeri aldıktan sonra aşağıda bir miktar bekletirler ve burada amaç sizin hata yapmanızı sağlamaktır. Şimdi burada yüksek kaldıraçla girdiyseniz zaten stop olursunuz. Ya da çok ekstrem şekilde full giriş yaptıysanız yine hesabınız tamamen sıfırlanabilir. O sebeple kırılımlardan hemen sonra değil, sağlam bir momentum varsa işleme giriş yapılır. Yani bu şekilde ben kendi adıma bu alanı açtıktan sonra işleme giriş yapmayı tercih ederim. Burada işlem yapacak olsaydım bu şekilde bir takip yapardım. Ve burada hedef noktası olarak da önemli direnç alanlarını takip etmeyi tercih ederdim. Bu şekilde. Bu gayet iyi bir işlem. Bu direnç alanının kırılması halinde yepyeni bir işleme giriş noktası takip eder ve karımı aldıktan sonra bu alandan tekrardan işleme giriş yapmayı tercih ederim ki bu alanda birazcık daha kar marjımız var. Bu şekilde direnç alanına kar al noktamı koyarak takip etmeyi tercih edebilirim. Lunch tarafına bakalım. Şimdi burada da gördüğünüz gibi fincan kulp benzeri bir oluşum var. Çok dağınık ama fincan kulp olarak değil de bir çanak olarak takip etmeyi tercih ederim. Burada gördüğünüz gibi bir iğneleme hareketi olmuş daha önce. Bu iğneleme hareketini takip ederek işleme giriş alanımı da bu şekilde tayin edebilirim. Yani burada bu kırmızı alanı açtıktan sonra bir işleme giriş alanı takip etmeye çalışırdım Lunch Coin'de işlem yapacaksam. Ama öğrencilerimden biri bu coin'le ilgili ne önerirsin diye sorsaydı açıkçası vereceğim tek öneri bu coin'de işlem yapma olurdu. Çünkü burada heyecan aramaktan başka bir şey yok. Biz trader'ız arkadaşlar, en güvenli işlemleri en sağlıklı şekilde nasıl alırız ve sistemimizi en iyi disiplinde nasıl uygularız, buna bakmak durumundayız. Burada geçmişine baktığımızda ne kadar manipülatif olduğunu gördüğümüz bir coin'le bu şekilde herhangi bir işlem yapmak çok da sağlıklı olmaz. Yani burada yüz on dokuz dolar seviyesinden bir sürü sıfırlı bir rakama gelmiş ve bu şekilde yüzde onluk yirmilik marjlar yakalamaya çalışacağıma çok daha hacimli olan coinlerde çok daha sağlıklı işlemler yapmayı tercih ederim. Çünkü burada onluk yirmilik bir yukarı yönlü hareket yakalamaya çalışırken sizi bir anda yüzde elli içeri de sokabilir. yüz bin liralık bir işlemi hacimsiz bir coin'de yüz elli bin lira yapmaya çalışırken yüz bin liranız beş bin liraya da düşebilir. Ve açık söyleyeyim, bunun örneklerini de çok fazla gördüm. Şimdi diyelim ki ben burada illaki işlem yapacağım. Buradaki bu trendi takip eder ve eğer yukarıdan işlem aldıysam bu trendin kırılımı halinde kesinlikle stop olurdum ve bu konuda hiçbir tereddüdüm olmazdı. Tao Coin'e bakalım. Burada bir tobo formasyonu var. Bu tobo formasyonunun hedefi iki yüz elli seviyesi. Şu anda fiyatı iki yüz yirmi üç seviyesinde ve tobo formasyonunun kırılımı gelmemiş ve ben burayı bir tobo formasyonu değil de bir fincan kulp formasyonu olarak takip etmeyi tercih ederim.
Ve bu fincan kulp formasyonunun manipülasyon bölgesi, yani burada kırılım alanında iğneleme hareketleriyle bizi tuzağa çekmeye çalışacakları alanı da bu şekilde buradaki iğneleme alanı olarak belirlerim. Ve buradaki kırılım sonrasında da bu şekilde kendi adıma bir işlem almayı tercih edebilirim. Hacim ne kadar düşükse risk o kadar fazladır. Kaldı ki bütün coinler riskli ve hacmi düşük olan coinler çok daha fazla riskli grubuna giriyor. Ama şahsi olarak oyun planımı bu şekilde kurmayı tercih ederdim. Ethereum Fi tarafına bakalım. Şimdi burada da bir kırılım gelmiş. Bu şekilde bu kırılım sonrasında retest aldığını da varsayabiliriz. Büyük bir çift dip formasyonu da oluşturabilir. Bu çift dip formasyonunun hedef noktasını önümüzdeki günlerde takip edebiliriz. Yani Ethereum Fi çok çok ekstrem şekilde manipülatif bir coin diyemeyiz. Hatta direkt olarak grafik üstünde de belirtmiş olayım. Şimdi bu oluşmakta olan bir formasyon olduğu için bu formasyonun oluşum ihtimalini takiben yukarı yönlü hamleler yapılabilir. Kendi adıma direnç alanlarında kar almak üzere bazı seviyeler bu şekilde belirleyebilirim. Bu direnç alanlarına geldikçe karımı alarak yoluma devam etmeye çalışırım. Ve sıfır doksan seviyesinde bu çift dip formasyonu tamamen oluşmuş olacağı için burada tekrar karımı alır ve yukarı yönlü kırılımı beklerim. Sonrasında da bu çift dip formasyonunun takibini yapmaya başlarım. Şimdi burada çok yakından baktığımızda çok kısa vadede bir formasyon oluşturduğunu söyleyemem. Lakin destek dirençleri belirlediğimizde bazı destekleri yukarı yönlü aştığını da gözlemleyebiliyoruz. Ve saatlik periyotta da baktığımızda buradan yeniden alıcılar gelme ihtimali de karşımızda duruyor. Eğer piyasada alıcılı fiyat seyri devam ederse bu şekilde yukarı yönlü hamleler takip edilebilir. Bu şekilde burada işlem alacak olsam bir oyun planı kendi adıma hazırlardım. Ve stop alanı olarak da buradaki bu destek bölgesini takip ederdim. Yani burada birçok saatlik periyotta destek alanı karşımıza çıkmış durumda ve bu destek bölgelerinde sıfır yetmiş seviyesinin altını takip etmeye çalışırım. Yani sıfır altmış dokuz seviyelerinde işlemden çıkmak kaydıyla yukarı yönlü sıfır yetmiş üç seviyelerini takip etmeyi denerdim kendi adıma. L D O tarafına bakalım. Şimdi burada da alıcılı fiyat seyri devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir yükseliş trendi var. dört saatlik periyotta da baktığımızda yine bu yükseliş trendi gayet iyi şekilde devam ediyor. Bu şekilde grafik üstünde de belirtmiş olayım. Gayet iyi şekilde dedim çünkü direnci aşmış ve son diplere baktığımızda birinci dipin üstünde ve fiyatlanmaya baktığımızda yükselen dipler yaptığını görüyoruz. Bu direnç alanını aşmış olması pozitif bir sinyal olarak karşımıza çıkıyor. Burada piyasayı birazcık takip etmemiz gerekiyor. Bir miktar yukarı yönlü hareket ve sonrasında retest alanına gelmesi halinde işlem almaya müsait bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Kendi adıma yeni işlemler için tekrar momentum kazanmasını beklemeyi tercih ederim. Yani sıfır elli sekiz on üç seviyesinin üstüne atmasını tercih ederim ya da sıfır elli yedi elli iki seviyesine kadar gelmesini tercih ederim. Lakin L D O tarafında işlem yapar mıyım? O da ayrı bir konu. Kendi adıma ben burada işlem yapmayı tercih etmiyorum. Uzun vadeli grafiğine baktığımızda bir alçalan kama formasyonu karşımıza çıkabilir. Bunu da ayrıca belirtmiş olayım. Bu alçalan kama formasyonunun hedefini de grafik üstünde belirteyim. Takip etmek isteyenler için grafik üstünde bir formasyon hedefi olarak dursun. Bu şekilde bir sıfır iki seviyesi takip edilebilir. Yani burada gördüğünüz gibi neredeyse iki x'lik bir oran var ve burada tek bir işlemle bunu almaktansa birçok işlemle hareket etmeyi ben kendi adıma tercih ederim. Şimdi direnç alanı olarak bu şekilde bir iki tane direnci de belirtmiş olayım. Yukarı yönlü hareket takibi yapmak isteyen varsa bu dirençleri de takip edebilir. sıfır altmış altı seviyesi birçok kez test edilmiş ve burada sıfır doksan iki seviyesi ciddi şekilde direnç olarak karşılaşabileceğimiz bir yer ve bu şekilde sıfır seksen seviyesinde bir ara direnç de var. Ve destek olarak, yani önemli bir destek olarak sıfır elli bir seviyesinin altında kalması halinde bu coin'de işlem yapsaydım kesinlikle çıkış yapardım. Şimdi diğer taraftan şöyle de bir durum var. Gördüğünüz gibi bir miktar primlenmiş. Yani piyasadaki genel yatay duruma bakarsak buranın birazcık daha pozitif ayrıştığını görüyoruz. yüzde onluk bir yükseliş var. Piyasada bir düşüş olursa burada da bu marjı geri almak için yüzde onluk bir düşüş karşımıza çıkabilir. Bu kripto piyasasının normal arkadaşlar. Ve bu açıdan da stoplara sadık kalınması konusunda hassasiyet gerekli. Ayrıca belirtmiş olayım ve tekrar tekrar şunu söylüyorum. Büyük coinlerde işlem yapılması en istikrarlı karı her zaman sağlar. Yani bir coin'den zengin olmak yerine bir sürü coin'de güzel işlemler yapmak kendi adıma çok daha kar sağlayabildiğim bir sistem. O sebeple kriptoda coin seçimlerini düzgün yapmak gerekli. Syrup tarafına bakalım. Şurup adında bir coin ve burada gördüğünüz gibi bir düşüş trendimiz var. Düşüş trendi altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Burada bir flama benzeri oluşum var lakin ne kadar güvenli olur bilmiyorum. Bu şekilde bir alçalan kanalda takip edebiliriz. Bu alçalan kanalın yukarı yönlü kırılması sonrasında burada hedef takibi yapılabilir. Hedefi de hatta grafik üstünde bu şekilde hızlıca belirtmiş olayım. Olur da bu hedefine gelirse zaten düşüş trendinin de yukarı yönlü kırıldığını görürüz ve hedef de tam zaten simetrik olarak sıfır kırk dört Fibonacci direnç seviyesinde bizi bekliyor ve hemen üstümüzde de sıfır otuz altı seviyesinde hem düşüş trendi hem de Fibonacci direnç seviyesi var. Bu açıdan dikkatli olunması lazım. Yani burada ben trade edecek olsaydım sadece bu alanda trade etmeyi tercih ederdim. Hatta bir miktar daha yukarıdan işleme giriş yapmayı tercih ederdim. Burada gördüğünüz gibi bir çanak var. Burayı bir fincan kulp formasyonuna da dönüştürebilir. Bu fincan kulp formasyonunun hedefi de aşağı yukarı zaten flama formasyonuyla aynı alanlar. Bunu da belirtmiş olayım. Bu arada burada şu anda günlük periyotta bakıyoruz ve şu anda burada dört saatlik periyotta da baktığımızda minik bir satış başlamış. Buradaki kanalın alt bandına gelmesi halinde bu formasyonu da bozma ihtimali var. Şahsen bunun altında bu formasyona artık bakmam. Bu şekilde sıfır otuz seviyesinin altına gelmesi halinde çok da işlem yapmaya değer bir alanda olduğunu düşünmem kendi adıma. Son olarak Jasmy tarafına bakalım. Daha fazla coin'e bakacaktım ama sesimden de anlıyorsunuzdur, boğazım çok ağrıyor. Yani hafif kısık sesle konuşmaya çalışıyorum. Şimdi burada günlük periyotta önce bakalım. Bu şekilde bir düşüş trendinin kırılımının ve retestinin geldiğini görüyoruz. Kırılım ve retest sonrasında dört saatlik periyotta bu şekilde bir küçük trend daha oluşmuş ve bu trendin de kırılımı gelmiş. Lakin işleme giriş için uygun olduğunu söyleyemem. Herhangi bir formasyon çıkarmamış. Eğer kesinlikle burada işlem yapmam gerekiyor diyorsanız sıfır nokta sıfır sıfır altmış iki seviyesinin üstünde direnç bölgesini aşmasını beklemek en defansifi olacaktır. Bu şekilde grafik üstünde de belirteyim. Bu alanın mutlaka aşmış olmasını ben tercih ederim yukarı yönlü bir hareket için. Burada daha önce bir tobo formasyonu oluşmuş ama formasyon hedefine çok hızlı gelmiş. Yani hedefe çok yakın yerlerden döndüğü için bu formasyonla ilgili bir değerlendirme yapamayız artık. Ve bu alandan işlem aldıktan sonra şu direnç noktalarında işlemden çıkmayı kesinlikle düşünürüm. Özellikle küçük altcoin'lerde uzun vadeli yatırım dönemi Benim için bir iki yıl önce kapandı arkadaşlar ve bir iki yıldır uzun vadeli yatırım yapan herkesin zararda olduğunu gördüğüm için kendim için bunun doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. O sebeple uzun vadeli alım takip etmek bana göre değil ama herkesin kendi risk algısı tabii ki. Ve burada yukarı yönlü bir hamle almam halinde mutlaka burada artık destek olarak çalışmaya başlamış alanın altında stop olmayı düşünürüm. Lakin dikkat ediyorsanız neredeyse her coin'de aynısını söyledim. Ben burada işlem yapar mıyım? Kendi adıma yapmam. Çünkü benim işlem yapacaklarım bu şekilde rutin takip yazdığım coin'ler içinde. Burada gördüğünüz gibi başka bir liste var. Bazen bu listelere eklediklerim ve çıkardıklarım oluyor. Ve burada bana işlem fırsatı verecek olan, altyapısı sağlam ve hacimli olan projeler dururken diğer belirsiz olan coinlerde zar atmaya çalışmanın çok da bir anlamı yok. Tabii ki istisnalar olacaktır. Benim kaçırdığım birçok gem proje olacaktır. Bunlar yüz x yapacaktır. Ama ben trader'ım ve tüm dünya piyasalarında yüzlerce fırsat görmeye devam ediyorum. Mesela emtia piyasasında çok ciddi işlemler yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Altın tarafında ve gümüş tarafında zaten siz benim işlemlerimi bu şekilde tek takip ediyorsunuz ve bu işlemlerin hepsini birlikte aldık. Aynı şekilde Natgas'ta ve bakır tarafında da birlikte daha önce işlem almıştık ki bakır tarafında yeniden takibe başladım. Burada yepyeni bir işlem alacağım. Yani en azından planım o şekilde. Ve bu arada şunu da söylemiş olayım. Gümüş tarafında aldığımız bu istikrarlı işlemlerin aynısını muhtemelen önümüzdeki süreçte bakır tarafında alacağız. Ki bakır en az gümüş kadar kar veren çok güzel bir finansal enstrüman. Sadece birazcık risklidir. Çünkü bazen bazı şirketlerdeki lotlar içindeki hacmi çok yüksek. O sebeple karı da zararı da çok yüksek olabiliyor. Bununla ilgili değerlendirmeleri zaten önümüzdeki süreçte tekrar tekrar yapacağız. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi dikkatli olmak lazım. Bitcoin'de çok önemli bir alandayız ve yukarı yönlü bir kırılım halinde piyasada gerçekten çok ciddi bir canlanma söz konusu olabilir. Piyasanın üstünden bu ölü toprağını atması lazım. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.